Arkadaşlar. Arkadaşlar. Yeni bir saat dilimi gelmiş şu an. Kaymaktan. Oh le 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 kaymaktan. Gökhan teşekkür ederim. Gökhan hoş geldin. Yılmaz teşekkürler. Caner teşekkürler. Arkadaşlar bu saat diliminde ilk ona girmek istiyorum. Bir tane moderatör seçmek istiyorum bu, bu yayında. Bir tane moderatör. Paşam teşekkür ederim. Um, neydi o? Ee, altın yağmuru ve üzeri hediyelere istek atıyorum arkadaşlar. Sonra da onların arasından moderatör seçiyorum. Moderatörlerimle de sürekli iletişim halinde oluyorum. Ama olmam lazım. Çünkü hani her açtığım yayına gelmesi lazım. Burada haddini aşanları engellemesi lazım. O yüzden bu yayında bir moderatör veya bir şey seçmek isterim yani. Bakalım şimdi ilk ona girebilecek miyiz? Sevdiğim yürekten bağlıyım sene. Eziyet verer mi seven sevene? Yandırdın kalbimi aman ey kaşları keman. Beni derde salan yan. Selam. Şükrü teşekkürler.